Merhaba Tevegamers takipçileri. Epic Games üzerinden ücretsiz bir şekilde oynadığımız Stranger Things 3'ün yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Orada da bir şey varmış. Ne denir ona? Cüce varmış. Onu da almış bulunduk. Oyunumuz tüm heyecanıyla ilerliyor ve oldukça keyifli bir oyun. Sizlere de tavsiye ederim ve ayrıca tamamen Türkçe. Steve ile görüşmem lazım. Selam 11. Şey yapalım mı? Bak 1-1 diyordu. Şimdi 11 demeye başladı. Demek ki tercümede bir hatam vardı acaba daha önce? Hayır Hawkins. Billy'yi bulmalıyız. Bakın daha önce 1-1 diyordu. Şimdi 11'e döndü. Tamam anne, muhtemelen düşük bir ihtimal ama benimle zindanlar ve ejderhalar oynamak ister misin? Tatlım, çok isterdim ama Hopper'la birlikte belediye binasına gitmeliyim. Burası güvenli. Burada kal. İyi eğlenceler. İlk bölümde bu karakter kayboluyor. Evet, görevler geldi. İyi polis, kötü polis. Belediye binasına git. Peki. Biz şu an neredeyiz? Şuradayız. Peki. Karakterleri birebir aynı yapmışlar. O kısım iyi olmuş, keyifli olmuş. Evet, polis binasına geldik. Merhaba Larry, burada mı? Merhaba Larry, burada mı? Başkan şu anda burada değil ama hemen bizi içeri al. Sizinle konuşmak güzeldi. Başkan Klein'in bu işte bir ilgisi var mıdır? Bilmiyorum ama yanlış bir şeyler var. Ofisini bulalım. Oha, içerisi adam dolu. Şurayı da bir inceleyelim. Burada belki bir cüce ya da şehir dosyaları, işe yarar bir şey yok. Şurada belki olabilir. Gazete küpürleriyle dolu bir mantar pano. Tüm haberler Klein'le ilgili. Peki, devam.
S, W, D, S, W, D, A, W, D. Son anda açtık. Bez, çakı. Hop, o kapıyı açtık. Güzel. Önce buradan başlayalım. Asansör burası. Evet. Başka bir kata geldik. Oha. Peki. Burada elektrik yok. Yalnız canlar da hemen gidiyor. Evet. İkinci bir şalter daha olmalı. Evet, olabilir. Koridorda bir asansör daha var. Belediye binasının bodrumunda bu haydutların ne işi var? Olabilir. Elektriği açıp asansörü çalıştıralım. Ulan arkadaş. Evet. Aa, asansörü açtık. Şey olmadı mı? Şurada yukarıda bir... Tamam ya, yukarıda. Şu kapıyı acaba? Şu kapıyı... Tamam. Orada bir kod vardı. Doğru. Acilen kol almam gerekiyor. Ona...
Evet, cüce içinmiş. Ben elimden geldiğince her yeri açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oynadığım oyunlarda. Yani en ince ayrıntısına kadar. Evet, bir asansör daha, bir kat daha aşağı indik. Nereye geldik? Yok. Klein ofisi burada. Bu kapıda bir çeşit elektronik kilit var. Aradığımız şey içeride olmalı. Bilgisayara deneyelim. Şifresi olabilir. Bilgisayarda bir şey yok ama bir not var. Şöyle diyor. Bir tuvalet, 2 yardımcı, 3 sır. Değişik bir bulmaca daha geliyor arkadaşlar. Bunun anlamı ne? Göreceğiz Hopper. Göreceğiz. Birinci neydi? Tuvaletti. He. 2 yardımcı. Bu şişe eski. Klein'ın pahalı zevkleri varmış. Raflar tuhaf duruyor. Onları sertçe itelim. Bak. 3 sır dediği şey de bu. Bak sen. Görüyor musun? Şu şifreli kapıyı açacağım. D, D, S, D, S, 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 A. Orası açıldı ve burası açıldı. Oha! Hop bak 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 bak. Cüceye bak. Abi 50 cüce var. Ve ben bir dakika. Daha 1, 7, 8, 9. Demek ki gezdiğim yerlerde daha bulamadıklarım var. Evet, yardımcımızın odası. 30 numaralı replay'i bulduk. Şartel kapandı, tuhaf bir şeyler var. He, sıralama var. Sıralama var. Bakın. Tuvalet, yardımcı, yardımcı odası.
Ve belediye başkanının sırrı. Evet. Atari müziklendirmesi <laughs> hoş oluyor yani. Gibi böyle bu şekilde. Dosyaları arayacağız abi. Bozdurulacak çekler, mücevherler. Belli ki Klein birinden rüşvet alıyor. Belediye başkanı bu işin içinde. Polis şefi haneye tecavüzde mi bulunuyor? Neyse ki özel güvenlik tuttum. Uzun sürmeyecek. Yüzüme vurma lütfen. Dün gece arkadaşlarım beni neredeyse öldürüyordu. Konuşmaya başla hemen. Tamam. Kim olduklarını bilmiyorum. Sormadım. Starcourt alışveriş merkezinin sahipleri. Bence sakladığım bir şey var. Ona biraz daha vur hop. Dur. Araziye ihtiyaçları var. Doğu Hawkins'e doğru açılacaklar. Hess çiftliği adında bir yer. Tek bildiğim bu. Yemin ederim. Neredeler? Kayıtları göster. Tamam. Burada. Jim, bu insanlara bulaşmak istemezsin. Sen kendini düşün Larry. Hadi Joyce. Burada işimiz bitti. İyi günler. Ben yine de şu tarafa gitmek istiyorum. Öyle mi? Özel güvenlik tutmuşmuş. Ben olsam onun da suratına patlatırdım o beyzbol sopasıyla. Şimdi havuza gidip şeye bakacağız. Billy'e bakacağız ama şu panoramada ne var? Şunu alalım. Tamam. Biraz kola iyi oldu. Enerjiye ihtiyacımız oluyor çünkü. Evet, herkes Starcourt alışveriş merkezine gidiyor. Zaten oyunda da zırt pırt orayı böyle öven şeyler vardı. Bu arada oynadığımız karakterler de çocuk yani. Joyce ve polis memuru dışındakiler hep çocuk.
Billy'yi bulduk. Siz ucubeler neye bakıyorsunuz? Ah hiç, sadece annemi görmeye geldim. Her neyse ben mola veriyorum. Döndüğümde burada olmayın. Özellikle sen Max. Max, o sana tuhaf geldi mi? O her zaman tuhaf ama Heather'ı gördük. Katil olmadığını biliyoruz. Buz dolu bir küvetteydi. Zihin hırsızının soğuğu sevdiğini biliyoruz. Geçen sene Will'in o şey tarafından ele geçirilişini hatırlasana. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapayım. Bakın oyunun sonunda yazan 3 var ya, Stranger Things 3. Bu dizinin 3. sezonunu konu alan bir oyun. Oradaki olaylarla buradaki olaylar çok paralel. Bakın burada da değil, geçen sene bak ne diyor? Zihin hırsızının soğuğu sevdiğini biliyoruz. Geçen sene Will'in, yani ikinci sezondan belki de bahsediyor. Ama havuzda takılıyor. Hiç de zihin hırsızının yapacağı bir şey değil. Will'in bir şeyin olmadığını sanıyorduk. Ta ki çok geç olana dek. Daha çok bilgiye ihtiyacımız var. Etrafı inceleyip birkaç soru soralım. Tamam. Mesela bu adama soralım. Buna soralım. Hey gölge yapma ama. Billy mi? Havuzun etrafında koşarsan düdüğünü çalıyor. Onun dışında garip bir şey görmedim. Üzgünüm. Çocuklar Karen için bir şey yapıyormuşsunuz. Benim için de yapar mısınız? Melwood Market'e gidip bana yeni saç kurutma makinesi alın. İşte size para ama hemen geri gelin. Birazdan eve gitmeliyim. Merhaba anne. Bütün yaz havuzdaydım. Şu can kurtaran Billy'le ilgili bir tuhaflık fark ettin mi? Neden ki? Billy de kim? Ha ha ha. Lütfen hanımefendi. Fark etmiş olabileceğiniz her tuhaflık işe yarar. Diğer annelerin bazıları o can kurtarana güneş kremi sürdüğü halde o yine de gömleğini giydi. Hatta gömleğini bir çöp kutusuna attığını gördüm. Galiba. Ne giydiğine dikkat ettiğimden değil tabii. Peki sağ ol anne. Anne gibi anne yani. Tövbe yarabbim. Aha bulduk vallahi. Dostum şuna bak, çöp kutusunda uzun kollu gömlek buldum. İğrençsiniz biliyorsunuz değil mi? Evet iğrenç. Bir dakika. Bunu hatırlıyorum galiba Billy'nin gömleği. Hawkins havuzunun kulübesi. Kilitli. Dostum bu orman biraz korkutucu. Billy mi? Rüya gibi. Aramızı yapar mısın? Tövbeler olsun. Burası çok sıcak. Can kurtaran Billy mi? Onu gördüm ama pek tanımıyorum. Üzgünüm.
Havuz personelinden biriyle konuşan, tamam şu chat'ti değil mi? Arka tarafa bakabilir miyiz? Buna iznim yok. Mesele ne? Ne? Hayır, sizi buraya aldığımı öğrenirse Billy beni öldürür. Zaten Billy bu tarafa hiç gelmiyor. Artık molalarını erkek soyunma odasında geçiriyor. Neden? Uzun, soğuk duşlar almak için. Hatta havuz kapandıktan sonra bile yapıyor. Eskiden saunayı tercih ettiği için biraz garip. Tamam, teşekkürler. Kesinlikle bir terslik var. Evet. Billy'nin gömleği giydiğini ne zaman gördün? Gerçekten soruyorum. Bir test yapmalıyız. Erkek soyunma odasında bir sauna var. Onu oraya götürmeliyiz. Sonra onu içeri kilitleriz. Sıcaklığı yükseltiriz. Sonra ne olursa olsun cevabımızı alırız. Kesinlikle öğrenmiş oluruz. Hadi bakalım. Akıllım, kızlar oraya giremez zaten. İçeride bir dolu insan vardır. Tamam, o zaman gece geliriz. Burası kapalıyken. Sonra Billy'yi tuzağa düşürmek için bir yem hazırlarız. Silahlar ne olacak? İşler sarpa sarabilir. Silah benim. Şimdi bir dakika. Yem mankeni imal et. Opsiyonel ateşleyici imal et. Biri sizden bir şeyler isteyebileceğimi söyledi. Olayı biliyorsunuz şapşallar. Hadi ama sen de mi bu seferki ne? Bana milkshake alın. Scopes Ahoy'de birkaç ezik arkadaşınız var değil mi? Söyleyin onlara. Billy ve ben o kıyafetleri onlara çok yakıştırıyoruz. Ha. Abi şimdilik o ara görevlere hiç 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 bakmayacağım. Önce gidip şey üretmem gerekiyor. Sahte manken midir nedir? Yem mankeni. Neye ihtiyacım var? Kalp masajı mankenini nereden bulacağım ben? Oha. Abi markete gidiyoruz. Abi tamam da çok mantıksız geldi şimdi bana. Bir dakika. Benim bu tarafa geçmem lazım. Ya bir susar mısın chat? Ulan illa alacağız. Almadan içeri sokmuyor. Vay arkadaş.
Şurada neler var? Tamam. İhtiyacımız olan bir şey yok. Yok, bu da değil. Belki buradan manken alabiliriz diye ben buralara geldim de. Bir de aşağı inelim bakalım. Bana Melwood Market'ten müsil getirin ve dükkanın arkasından şey karışımı bulun. Galiba bir paket kalmıştı. Muhtemelen kutuların arasına düşmüştür. Tamam, şu görevi bir yapalım bakalım. Melwood Market. Melwood Market burası değil. Evet, meydana gideceğiz. Meydanda bulacağız marketi. Melwood. Şimdi bir tane saç kurutma ve müsil alacağım. Cam temizleyici. Yani müsil yok ki.
Şimdi kalp masajı mankeni. Bunu oradan bulabilirim. Telsiz peruk. Bir de telsize ihtiyacım var benim. Bu görev biraz... Bir şişe müsil lütfen. Cidden mi? Bir şişe müsili ne yapacaksınız? Bizim için değil, annem için. Tabii öyledir. Bir süredir... Hadi bakalım. Evet, burada da bir görev varmış. Kapıları o zaman... Amcaoğlu kapıyı açsana bize. Bir şey mi satın alacaksınız? Abi şu telsizi de alalım. Öldür abi. Hepsini öldür. Buraya da bir elektrik verelim. Otomatik olarak kaydedildi ve burada cüce client'ı da bulduk. Şuradan da kapıyı açacağız direkt. Evet dostlar, bölümü burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hikayemiz tüm hızıyla devam ediyor. Stranger Things 3 oyununu beğendiyseniz ve oynamak isterseniz Epic Games üzerinden ücretsiz bir şekilde bu oyunu kütüphanenize ekleyip doya doya oynayabilirsiniz. Epic Games üzerinden yapacağınız alışverişlerde tevegamers kodunu kullanırsanız yayıncınız beni de desteklemiş olursunuz dostlarım. tevegamers YouTube kanalına ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bildirimlerinizi açarak paylaşılan videolardan ve açılan canlı yayınlardan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz oyun haberlerini de YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.